Biz 1-2 saattir yaklaşık dertleşiyoruz aşk konusunda.
Hı hı.
Sevgiliyken mi yoksa ayrıldık da öyle mi?
Ya, kavuşamadığınız varsayım olarak düşünün. Şu an çok, çok, çok acı bir his ya.
Ha, kavuşamadıysak böbreğimi vermem. Çünkü bana affedersiniz şey beni etkileyen, beni ırgalayan bir durum olmaz.
Hı hı.
Ama eğer sevgiliysek ve uzun süredir şey oluyorsa tabii ki de veririm.
Tabii ki de verirsiniz. Çok teşekkür ederim efendim.
Evet. Rica ederim.
Efendim siz ne verirsiniz?
Veririm abi. Veririm.
Çok teşekkür ederim efendim. Siz ne dersiniz?
Soruyu tekrar alabilir miyim abi?
Aşık olduğunuz birisi var. Hasta, böbreğe ihtiyacı var. Ona böbreğinizi birisini vermek ister miydiniz?
Ya dolu dolu şeyler yaşadıysam, gerçekten hayatımın aşkıysa veririm.
Hı hı. Verirsiniz. Peki bu böbreğinizi verdikten sonra sizle birlikte olacağını düşünüyor musunuz?
Bilmiyorum, kişiliğe bağlı bu abi ya.
Kişiliğe bağlı.
Evet, kişiliğe bağlı yani. İyi bir kişiliği varsa.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Efendim siz ne dersiniz?
Abi şöyle bir durum var. Bir böbrekli yaşanabiliyor değil mi?
Evet.
Abi ben veririm.
Verirsiniz.
Sevgilim olmasına da gerek yok bu arada. Gerçekten ihtiyacı olan insanlık adına ve onun da dışında iyi bir insansa, iyi insan gözlerinin içine baktığın zaman genelde anlaşılır diye düşünüyorum.
İnsanlık adına verirsiniz. Evet. Evet.
Ve iki muhabbet ettikten sonra ihtiyacı varsa veririm abi ya. Neden vermeyeyim?
Çok teşekkür ederim efendim.
Rica ederim.
İyi kalplisiniz.
Ne demek?
Bunu paylaşabilir miyim efendim?
Teşekkürler. Tabii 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 tabii.
Efendim siz paylaşabilir miyim?
Son olarak bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun efendim.
Grunge müzik ülkemizde yeteri kadar değer görmüyor.
Hı hı.
Grunge is never die demek istiyorum burada.
Evet.
Hatta bağırmak istiyorum. Bağırabilir miyim?
<laughs> Yok yok. Şimdi öylece söyleyin.
Grunge is never die. Tabii ki de paylaşabilirsin.